Rumeli Hisarı açıklarında yirmi binden fazla canlı koyunla beraber batan gemiye dalış yapıyoruz. Yıl bin dokuz yüz doksan bir. Romanya'dan aldığı yirmi binden fazla koyunu Suriye'ye götürecek olan Robinion on sekiz isimli canlı hayvan gemisi İstanbul Boğazı'ndan geçmek isterken Karadeniz'e çıkmakta olan Filipin bandıralı Madonna Lily adlı kuru yük gemisiyle çarpışır. Şu an daldığım nokta on yedi metrelerde, geminin yüzeye yakın olan noktalarından biri. Nefesimizin yettiği kadar durup sonra tekrar dalıyoruz. Bu kez daha derin yirmi iki metrelere iniyorum. Kazada batan koyun yüklü bu Lübnan gemisinin otuz bir kişilik mürettebatından yirmi dokuzu kurtulurken ikisi kaybolur. Gemideki yirmi bin koyunun az bir kısmı su yüzeyine çıkar ve sızan mazota bulanır. Karaya çıkarılan bu koyunlar da orada kesilir. Sonuçta koyunların tamamı ölür. yirmi binden fazla koyunun sığdığı devasa bir gemi boğazın derinliklerine gömülür. Geminin içerisi buraya yuvalanan balıklarla dolu. Yüzeyinin neredeyse tamamı midyelerle kaplı.
Geminin bir ucu on beş metre, aydınlık ve kıyıya en yakın kısmı. Diğer ucu ise elli metreye kadar derinleşen karanlık alanda. Buraya hem gemiyi görmek hem de boğazda her zaman denk gelmediğimiz iri balıklardan avlamaya geldik. Bu gemi resif görevi gördüğü için burada daha fazla balık olması şaşırtıcı değil. Gemi çok büyük olduğundan her seferinde farklı noktalara inebiliyoruz. Kaza sonrasında gemideki koyun cesetleri ve yakıtlar dağılıp daha büyük çevre felaketine yol açmaması için müdahale edilmedi. Binlerce koyunun telef olduğu kazada su yüzeyinde yüzen koyun cesetleri akıntı boyunca boğazın birçok noktasında görüldü. Şu anda ise geminin iç kısımları eşkina gibi balıkların yuvası. Geminin ucundan aşağı baktığımızda yüksekliğinden dolayı dibini dahi göremiyoruz.
Her dalışta gemiyi bulmak da zor. Bu kez zemine yakın mesafeye inişim kırk saniye sürüyor. Dip görünse de henüz ulaşamadım ve serbest düşüşü durdurup suda asılı kalarak etrafa bakıyorum. Ne olduğunu anlayamadığım bir parça ve hafiften derine doğru bir akıntı var. Tekrar yüzeye yöneliyorum. Çarpışma sırasında burun kısmından yaralanan Filipin bandıralı Madonna Lily gemisi Büyükdere açıklarına demirliyor. Bu koyun gemisi ise artık hayalet bir gemi gibi. Gemiye iniş zor ve riskli olduğu için kiloluk karagözlere atış dahi yapmıyoruz. Şu anda dalış arkadaşım Gökhan dalıyor. Yine gemiyi bulamadığımız anlardan biri.
Ve geminin karanlık tarafına iniyor. kırkıncı saniyede saatini kontrol ettiğinde yirmi beş nokta altı metrede olduğunu görüp dibe inmekten vazgeçiyor. Ama gemiyi karşısında gördüğü için gemiye doğru yüzüyor. Karanlıkta korkunç görünüyor, değil mi? Evet, tam olarak biz de korkup nefes tutamayıp daha fazla durmadan tekrar yüzeye kaçıyoruz. Daha sonra Gökhan büyük ihtimal koyunların olduğu ızgaraların üzerine iniyor. Derin dalış yaptığımız için riske etmeyip normalden daha kısa dalıyoruz. Izgaraların arasında iri eşkinalar var. Ama onlara atış yapmak büyük bir hata olur ve zıpkına veda etmemiz gerekebilir. Zaten ortam pek tekin değil.
Agaşon'da beklerken gelen bir levreğe atış yapmak istiyorum. Bir şekilde emniyet pimine dokunduğum zıpkınla atış yapamıyorum. Emniyeti açınca da boşluğa patlıyor. Zar zor denk geldiğim levrek kısmet olmuyor. Gökhan bu kez levrek için dalıyor. Ve üç kiloya yakın güzel bir levrek. Batık videomuza son vermeden önce kıyıda gördüğüm birkaç canlıyı da paylaşmış olayım. bir iki metrelerde hayat daha aydınlık ve güvenli. Kırmızı gözlü güzel bir barbun. Barbunları tekirlerden ayıracağınız en kolay özelliği üst yüzgeçlerinde leke olmaması. Tamamen şeffaftır. Daha yüzeyde sıfır metrelere yakın minik kefal yavruları ve bir dala tutunmuş iki canlı. Deniz atı ve deniz böceği. Burada da yine bir deniz böceği suda gezen bir dal ile seyahat ediyor.
Uygun hava ve akıntı şartlarını yakalamak, gemiye dalmak, bulmak çok zor. Bu gemi için ayrı bir video, daha detaylı dalış olabilir. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, sonraki videolar için abone olmayı unutmayın.